Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. C Sharp dersleri serimize devam ediyoruz. Dizileri görmüştük. Şimdi dizilerin farklı tanımlama şekillerine bakalım. Şöyle bir buton ekleyeyim. Butonun tıklamasına geleyim. Şimdi birinci tanımlama şeklim şu şekilde olabilir. String dizi bir olsun adı. Dizi bir. Ee, bu arada aç kapa parantez dizi olduğunu belirtelim. Ee, bunu burada tanımladım. Mesela buna değer atacağım, atayacağım. Dizi bir eşittir new string, yeni bir dizi olduğunu gösteriyorum. Aç kapa köşeli parantez diyorum. Aç kapa süslü parantez. Buna mesela değer atıyorum. Ali, Veli, virgül, Ayşe diye değer atıyorum. Bu bir dizi tanımlama şeklidir. İkinci tanımlama şeklim, aynısını yapıp şöyle bir string, bu da ikinci dizim olsun. Dizi iki, ismi farklı. Şöyle tanımlarım. Sonra gelip dizi iki eşittir diyorum. New string, yeni bir dizi bu. Şurada kaç öğeli olduğunu söyleyebilirim. Mesela üç tane indeksim var diye. Şimdi burada mesela burada istediğim kadar eklerim. Ali, Veli, Ayşe, ondan sonra Ahmet, hepsini eklerim. Ama burada üç diyorsam üç tane öğem olmalı. Dördüncü de hata verir arkadaşlar. Bu şekilde bir tanımlama yapabiliriz. Şurada süslü şey, köşeli parantezde bunun bir dizi olduğunu belirtmemiz lazım. Bu birinci gösterim. Birinci e, şöyle her farklı tanımlamanın arasına yorumla tire koyuyorum. Şimdi başka ne türlü tanımlayabilirim? Sadece tanımlamaları görelim. Özellikle kodsal bir şey yapmayacağız bu derste. Mesela şu şekilde bir tanımlama yapabilirim. Ee, string dizim, tab tuşuna basıyorum. Dizi üç olsun mesela. Getirip direkt değerini verebilirim. Eşittir metin dizisi bu. Aç kapa süslü parantez. Mesela e, yine Ali virgül Veli, istediğim kadar indeks girebilirim. Değer belirtmiyorum. Başka nasıl yapabilirim? Direkt değerini girdiğim arkadaşlar. Şöyle yorum şeklinde. Şurada değerini verebilirim. String e, aç kapa üçlü bir dizi olduğunu belirtelim. Dizi dört olsun bunun ismi. Direkt değerini verebilirim ama artık burada üç tane olmak zorunda. A virgül B virgül ya da neyse fark etmez. Ee, A N B isimli üçlü bir dizi oluşturabilir miyim? Şurada üçü şuradan verebilirim bu arada, bu arada arkadaşlar. Onu da zaten şurada gördük. Kaç öğeli olduğunu buradan tanımlayabiliyorum. Onu kabul etmedi. Yukarıdaki kullanımla aynı şekilde olmuş oldu. Çok önemli değil. Başka bir kullanımını görelim. Şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Mesela string diyorum. String. Hmm, dizi dört olsun yine. Dizi dört. Bu arada şuranın köşeli parantezini ekleyeyim. Eşittir new string diyebilirim. Aç kapa. Mesela iki tane indeksi olan bir dizi olarak tanımlayıp sonra gelip dizi dört eşittir aç kapa süslü parantez a virgül b diye iki indeksli bir kullanımda bulunabilirim arkadaşlar. Tabi şurada yeni dizi olduğunu belirtmem gerekiyor arkadaşlar. New string aç kapa süslü parantez. Artık buraya iki tane iki yazmama gerek yok. Ee, iki indeksli kullanıma geçmem gerekiyor. Bu şekilde farklı tanımlamalarda bulunabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki derste e, dizilerle döngülerin bir kullanımına bakalım. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.